Ankara Milletvekili Ahmet Fethan Baykoç'a aittir. Sayın Baykoç, buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, 2024 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi kapsamında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın bütçesi üzerine AK Partimiz adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesile ile aziz milletimiz başta olmak üzere Gazi Meclisimizin çatısı altında bulunan tüm milletvekillerimizi saygıyla selamlıyorum. Tabii dün bu kürsüde konuşma yaparken rahatsızlanan Saadet Partisi Milletvekili Sayın Hasan Bitmez'e de Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. İnsanlık tarihimizin son asrında yaşanan kaosların ortak sebebi ekseriyetle enerji paylaşımı üzerine olmuştur. Bugün ülke olarak son derece stratejik öneme sahip olan enerji arz güvenliğimizi sağlamak mecburiyetindeyiz. Enerji arz güvenliğini sağlamak hem teknolojik hem de politik bir zorunluluktur. <clears throat> Günümüz koşullarında daha müreffeh bir yaşam sürebilmek ve gelecek nesillere daha iyi bir ülke bırakabilmek adına sürdürülebilir enerji politikaları geliştirmek ve bu yönde somut adımlar atmak hepimizin sorumluluğudur. Peki bizler bu sorumluluğumuzun gereği olarak son 21 yılda neler yaptık? Elektrik iletim hattı uzunluğuna 31.404 kilometre ve elektrik dağıtım hattı uzunluğuna 601.123 kilometre ilave ederek elektrik kullanımında abone sayısını 26 milyondan 49 milyon kişiye çıkardık. Parti amblemimizden aldığımız ilhamla ülkemizi ve geleceğimizi aydınlattık, aydınlatmaya da devam edeceğiz. Doğalgaz kullanım imkanına sahip kişi sayımızı 16 milyondan 70 milyona çıkardık. Böylelikle doğalgaz kullanan kişi sayısının toplam nüfusa olan oranını %25'ten %82'ye ulaştırarak 2002'de 5 il 57 yerleşim yerinde kullanılmakta olan bu imkanı günümüzde 81 il 800 yerleşim yerine ulaştırdık. 21 yıldır kalplerine girebilmek ve ısıtabilmek için mücadele verdiğimiz aziz milletimizin hanelerinde ısıtmayı kendimize borç bildik. Cari açığın en büyük sebeplerinden birisi olan enerji ve kaynaklarında dışa bağımlılığı azaltmak amacıyla enerji üretimi, ihracatı ve depolanması ile ilgili neler yaptık? Maden ihracatımızı 6,5 milyar dolara, bor üretimimizi 4 milyon 780 bine, altın üretimimizi son 5 yılda ortalama 36 tona çıkardık.
Yenilenebilir enerji kaynaklarına yapmış olduğumuz destekleyici politikalar sayesinde enerji arzımızda son bir yılda dışa bağımlılık oranımızı %2,9 düşürdük. Böylelikle biraz önce bahsetmiş olduğum enerji kaynaklı cari açık oluşumunda yıllara sair olarak iyileştirme gerçekleştirmekteyiz. Coğrafyamızın ülkemize sunduğu avantajlardan yararlanmak adına deniz üstüne rüzgar enerji santralleri ve güneş enerjisinden maksimum faydalanmak amacıyla yapılan yatırımlarla birlikte 2053 net sıfır emisyon hedefimize hızlı ve emin adımlarla ilerliyoruz. Bu yatırımlar sonucunda yenilenebilir enerji sektöründe ülkemiz dünyada söz sahibi konuma gelecektir. Tüm bunlar dışında ülkemizin ilk yüzer LNG depolama ve gazlaştırma ünitesi Ertuğrul Gazi Gemisi, Silivri Doğalgaz Depolama Tesisi, Tuz Gölü Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisleriyle birlikte doğalgaz depolama kapasitemizi 0'dan 5,8 milyar metreküpe çıkardık. Aynı zamanda TANAP, Türk Akımı, Iğdır Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı projeleriyle ülkemizi enerji koridoru haline getirerek uluslararası siyasette vazgeçilmez bir konuma geldik. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından Şırnak Şehit Esma Çevik Petrol sahasında yapılan keşif, 2022 yılı içerisinde dünyada yapılan ilk 10 keşif arasında tarihte yerini almıştır. Yine terörden arındırılarak ülkemize ve geleceğimize kazandırılan Şırnak Cudi Gabar bölgesindeki Şehit Aybüke 1 Yalçın Kuyusu'nda dünyanın en kaliteli petrol cinsi 2 Mayıs 2023 tarihinde keşfedilmiştir. Fatih sondaj gemimizin envantere kazanılmasıyla Sakarya Gaz
Sayın Baykoç, lütfen tamamlayın.
ülkemizin en büyük doğal gaz rezervi keşfine imza attık. Evet, saygıdeğer milletvekilleri, tüm bu gerçekler ışığında ve sosyal devlet olmanın gerekliliği üzere son bir yılda evlerinde düşük kademe tarife kullanan tüm vatandaşlarımıza elektrik faturalarında %55, doğalgaz faturalarında %75-79 sübvansiyon sağlandı. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, 2024 yılı merkezi yönetim bütçemizin ülkemize, milletimize ve geleceğimize hayırlar, bereketler getirmesini diliyor. Aziz milletimizi ve genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Baykoç, teşekkür ediyorum.